Ha yok, fırında babam. Ama benim biraz işlerim var, kapatıyorum şimdi. Ya of Şahin ya. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Öyle dün aradın, babamın suratına kapattın ya birkaç kez. Şüphelendi senden vallahi söyleyeyim. Evet Şahin. Öyle yapma diyorum sana, suratına kapatma. Ne bileyim sesini falan değiştir. En azından şüphelenmesin senden.
Üf, tamam mavişim ya. Ya pef ya. Yani telefonda bile rahat vermiyor baban ya. Yemin ediyorum ha.
Şahin, hadi kapat o telefonu ya. Tamam gel, kap kapat.
Ya, bir, bir saniye mavişim. Tamam enişte ya, kapatacağız yani. Baskı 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 bir yere kadar yani. Pef sana yani, yemin ediyorum ha.
Ya Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim.
Ya ben bu Şahin'le nasıl başa çıkacağım ya? Ha çocuğum değil ki buradan telli alayım fırlatayım beynine gitsin. Allah Allah. Ya söyle şuna kapatsın telefonu ya. Ha, faturadan vazgeçtim, kıza yazık. Bir saattir boş boş konuşuyor ya. Kulağına yazık kızın ya.
Hadi Şahin'cim kapat çocuğum sen telefonu kapat hadi. Tamam öğrenecek Fehmi'ciğim işte. Yeni heves yeni bağlandı ya telefon. Hani benim bile içim gidiyor. Keşke ben de konuşabilsem.
Sami'nin kızıyla mı?
Yok ayol.
Sami'yle mi?
Senle Fehmi'ciğim.
Telefonda.
Evet. Ha yani hani akşamları böyle çekip çekip gidiyorsun. Yüzünü göremiyoruz ya. Onun için hani telefon etsen de bari bir telefonla görüşsek diyorum.
Hala o mesele değil mi Rukiye? Hala ya vazgeçmedin ya. Hayret bir şey. O kadar anlattık anlattık. Sen hala kendi kafanın dikinde gidiyorsun ya. Hayret bir şey ya. Buluttan nem kapıyorsun ya Rukiye.
Fehmi'ciğim bu kadar kızacak bir şey yok ya. Ben diyorum ki hani dışarıda ne kadar önemli bir işin olabilir ki? Bir telefon et, iki dakika konuşalım diyorum hani.
Ya durup durup aynı şeyi söylüyorsun ya. O mesele kapandı diyoruz, kapanmadı diyorsun ya. Aa.
Tamam Fehmi'ciğim, tamam, tamam.
Ya şurada bir kahve içeceğim, rahat rahat kahvemi içemiyorum ya. Yeğeni orada ayrı konuşuyor, sen burada başka konuşuyorsun. Kapatın ya. İkiniz de kapatın. Sen telefonu kapat, sen de çeneni kapat ya. Abuk subuk konuşuyorsunuz. İcat çıkartıyorsunuz. Devamlı icat çıkartıyorsunuz ya.
Ha Şahin babam geliyor, kapatıyorum.
Ne, neden hemen böyle kapattın bakayım telefonu sen? Neden kapattın bakayım telefonu sen?
Ee, babacığım yanlış numara.
Yanlış mı?
Evet.
O zaman yanlışsa neden açıyorsun? Bak adı üstünde. Neymiş? Yanlış.
Ama hiç konuşmadım ki, hemen kapattım zaten, gördün.
O daha fena. O daha fena değil mi? Yalnız da hiç konuşmayacaksan o zaman neden açıyorsun?
Ama ben nereden bileyim ki yanlış numara olduğunu?
Aşk olsun kızım ya. Ne demek nereden bileyim bak. Bu kadar zamandır bu pastane benim yanımda duruyorsun sen. Yanlış numara yanlış çalar. Yani değil bak mesela. Rırırırır.
Ne bu? Yanlış emin değil, net değil. Acaba doğru mu? Yanlış mıyım çalışı bu? Doğru olsa rrr, rrr, bak kendinden emin. Doğru. Bunu oradan şey yapman lazım.
Ya babacığım olur mu hiç öyle şey ya?
Ha, yoksa mı yanlış numara bakayım. Telefonda konuşan kirpi olmasın sakın.
Bak düşündükçe sinirleniyorum. Doğal olarak da sinirlendikçe de düşünüyorum. Kısır döngüdeyim yine. Hadi bakalım.
Hemen işte ya, yemin ediyorum ha.
Şahin tamam.
Tamam.
Hadi.
Çık dışarı.
Çık hadi.
Terlik değil, yersin, çakmağı fırlatırım. Çabuk.
Gereksiz yere sinirleniyorsun bir de çocukların önünde bence hiç. Bu kadar sinirlenecek bir şey yok. Yani niye bu kadar geriliyorsan onu da hiç anlamış değilim. Neyse ben susuyorum. Çenemi kapatıyorum ama. Kapa dedin ya çeneni. Çenemi kapatıyorum.
Bu kapanmış hali.
Kapanmış Arife.
Allah açığından korusun ya.
Ah, de bak bu doğru numara işte bak. Bak ne kadar emin, gördün mü? Alo.
E, şunu açık seçik ifade etmek isterim ki senin poğaçaların çok meşhurmuş.
Evet doğru.
Ee, kimmiş babacığım?
Başbakan arıyor. Turgut Özal. Evet Sayın Başbakanım.
Evet. E, geleceğim bir gün mahalleye poğaçanı tadacağım.
E, e, ne zaman isterseniz be ya. Başbakan gelecek bir şeye, poğaça yemeye. Evet.
Şunu belirtmek isterim ki sizin mahallede bir çocuk varmış, Şahin.
Evet, evet var.
Mavi gözlü bir kızım var. Netice itibariyle o kızı Şahin'e ver.
Ha, evet başka? Demek geleceğim oraya da Rıza Efendi poğaça yiyeceğim benden de. Bak. Sen bu poğaça yerken benden dayak da yersin. Konuşan kirpi. Sen kimi kandırıyorsun bakayım sen? Sen kimi kandırıyorsun? Ha? Yemezler. Sen bana bak bakayım. Bir bak. Buradan bak bakayım ben şey görünüyor mu? Hadi oradan. Hadi oradan.
Ya
Ya pes sana ya.
Özal'mış da şey yapacakmış da efendim mahallede Şahin varmış da Ukay'ymış da Elvanlar şey yapacak. Hadi öyle.
Ya babacığım sen nereden çıkardın ki Şahin olduğunu?
Nereden çıkaracaksın? Ne tanımıyorsun sanki onun konuşmasını bilmiyor sanki. Ha neymiş? Mahallede şey varmış bak. Şahin diye biri varmış. Temiz yüzlüymüş. Bunu Elvan'la evlendirsen. Oldu.
Ya
Koca Özal'ın işi yok. Onu şey yapıyor.
ya belki Şahin taklidiyle biri özel taklidi yapıyordur.
Ha öyle mi? O zaman o Şahin taklidini yapan kimse Özal. Özal madem Ukay'ı tanıyor o zaman onu. Özal Şahin'in taklidini çok güzel yapıyor. Helal. Vallahi helal. Ben hiç...
Sen de ne olsa Şahin'den biliyorsun yani.
Kimden bileceğim? Başbakandan bileceğim. O mu yapacak taklidini? O kadar şey, işi gücü yok numara çeviriyor. Şeyde oturuyor şimdi başbakanlıkta. Ne yapayım, ne yapayım? Ah dur. Sami'yi arayayım da bunu ben Şahin taklidi yapayım. Acayip eğleniriz. Bakanlar kuruldu <laughs> diye. O mu yani? Dur lan. Sami mi ya? Aa! Vallahi çalarsa açma. Ne nasıl yaparsa net değil o yanlış.
Ben çalışışına göre karar vereyim.
Sen bana seslen ya da açma derim ben sana.
Tamam babacığım.
Tamam hadi.
Ya sen ne utanmaz arlanmaz bir adamsın ya. Allah Allah. Ya adam istemiyor işte ya. Sülük gibi yapışmanın ne alem var ya. Ya git bunlarla uğraşacağına git çalış ya. Para kazan. Oh! Ye, iç, yat, ensede ol. Allah. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil ya.